Bu sergide Roblox oynuyoruz. Her zaman oynadığım şey zaten. Hard açık. Kolay. Kolay diyelim abi. Şurası kolay yani. Zor niye diyeyim? Burada kamerayı iç kameradan almıştı. Onun için de özür dilerim size. Telefonu atmayı. Şimdi attım. Ah, ya. Ay düşüyordum az kalsın. Boş yere gittim. Burası. Parfüm perfect olmuyor. Ah, ama geçemiyorum ya. Çok uzakta. Çünkü çünük. Al işte çünük ya. Al çünük ya. Çünük çünük. Çürük çünük. Badem badem. A, badem adem. Adem badem. Fındık adem. <laughs> Ne diyorum ben ya Allah'ım. Bir taraftan gidiyoruz. Heh. Bazı kuşlar ne güzel bal gibi geçiyor. Bal gibi geçiyor. Ballı ballı. Yengenize yanına düştüm. Akşama ev var mı? Küstüm. Yalnız içen varsa. <laughs> Hasan'ın. Ay. Ay. Orayı bir daha alalım. Mink. <laughs> Alamıyorum. Ay. Hemen ben burayı. Evet arkadaşlar buraya kadar gelmem, hemen devam edelim. Sakın bir şey yapma Allah kahretmesin. Mesin bak. Kahretsin demedim, mesin dedim. Mersi. Mersi sana bobux vereyim, gelme bobux. Ay düşüyordum az kalsın. Ay. Bu tabletten oynuyorum. Ben 4 sene sonra alacağım ama arkadaşlar siz hiç merak etmeyin. Ama artık Mobizen'den de oynamam belki. Allah doymadım. Bunda bir şey yok. Bakayım. Ay. Öf. Ay. <laughs> Neyse ben burada bir temizleyeyim. Aha, tamamdır. Sonra aklını açayım mı? Açıyorum. Allah'ım bu ne? Ay.
Çok uzakta. Buradan buraya <laughs> geliyor. Hangi peşimden geliyor değil mi? Hı. Hopidik. Hobidik. Kuri. Çuri. Çorum. Kadehimi biliyorsun. Ama zorsun biliyorsun. Ne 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 ne. Burada şeyler var. Zımbalar. Şaka yaptım. Ne zımbası? Hadi gel ateş topu. Ateş topu. Bak hemen buradan geçtim de buraya geçiyoruz. Ha. Bir gelsin. Gel. Gel bebişim gel canım, bir daha gelme ama. Şimdi Mobizen'den oynayayım ya, o yüzden. Siz Mobizen yazarsanız çıkar zaten. Sen polislikten çıktın ha? Demek çıktın ha? Sana 2 kilo Robux versem beni bırakır mısın? Ama ben Robux çalmadım ki. Niye benim peşimden geliyorsun ki? Ben Robux çalmadım dedim. Yani yeter ama. Yani bak kafamı burada. Aklım gitti. Aklım var ya gitti. Nereden gidecektim unuttum. Buraya mı gideceğim? Gel bakayım. Gel. Ama aklım gidiyor ya. Sen nasıl geliyorsun? Bir de benden hızlı ya. Onu oyalayacağım. Gel hemen gördün. Tamam tamam tamam. Tarantula gibi gel arkamdan. Tarantula nasıl gidiyor? Ama abi buradan gideceğim ben. Ama o yüzden açılması lazım. Oraya basacağım, öyle mi açılacak? Tarantula gibi gelme. Arkamdan yanacaksın. Anam vallahi yanacaksın bak. Gelme diyorum, seni öldüreceğim. Ya aklım gidiyor abi, bu ne ya? Öbürü ne güzel geçti. Ana gelme. Abi. Anam bu sefer bas. Hayır yakalanmayayım lütfen anneciğim. Anneciğim gelme buraya, Robux vereceğim. Gelme. Ha gelemiyorsun ha?
Gelip Allah. Allah geliyor. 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 Ay düşünsenize burada düşmüş. Allah kahretsin. Tövbe estağfurullah. Yine yaptı yapacağını. Gazını yapıyor her defa ya. Bunun sadece arası gazlar. Yallah. Yapmayın ya. Kokuttun ya. Kokuttun. Bütün. <laughs> Kokuttu ya. Üf. Aa, vaktin var. Senin vaktin. Bu kadar vaktim olmuş buraya gelene kadar. Evet, burada çok iyiyim ben. Fik, Firius, Tarius, Farius, Sanius, Manius, Tunaius, Öyküyus, Binikius, Pınarius, Kismetius, Pusitius, Volkanius, Melatius, Yaşarius, Kanius. <laughs> Olmadı. En başta. Öyküyus, Öyküyus, Ruşitius, Kısmetius, Volkanius, sonra Melatius, Yaşarius, sonra neydi? Kanius, Hanifeius, Dıgıdıkiyus, Enesiyus, Ramius, Ramius olmadı. Öyküyüz, Puşityus, Anneyus, Babayus, Teyzeyus, sonra bir daha teyzeyus, abiyus, öz abiyus, sonra neydi? Enişteyus, başka ne yapalım? Halayus, sonra özböz kardeşiyus, sonra ablayus, kuzenyus, arkadaşyus, kankayus, bebeklik kankayus, okul arkadaşıyuz. Burası da abone oluyoruz. <laughs> Öf ya, ben yapmadım onu arkadaşlar. <laughs> Buraya gelene kadar mı yaparsın be?
Burada ben annem buraya burada ben oluyorum. Annem de burada oturuyor. Pardon, ben burada oturuyorum. Annem burada oluyor. Buradan konuşuyoruz yani. Buradan da yapabiliriz ama cam var işte. Ben bunu nasıl geçeceğim? Havalandırma değil. Tövbe. Bir yandan geliyor ya. Hangi bir şey geliyor diye. Şuna basalım. Tamam, basalım. Ne işe yarayacak? Ha? Bakın düşün. Düşün niye? Düşüş yazsaydım. Tabii her şeyden kapıyı kapatmamız lazım ama. Çok iyi hissettirdi beni. Neyse. İlla sana kafa mı atayım? Puh. Aa, kafa atmam gerekmiş. Aa! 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 Kapattım ve şey oldu arkadaşlar. Açıldı. Bu da biraz şey riskli görünüyor. Düşünsenize ben burada atlarken polis tutmuş. Oo, ne kadar kötü olurdu ya. Pink. Ha. Ben burayı bilirim. Ben böyle giderim. Ha. Onda sıkıntı yok da Allah. Korktum. Buradan gidebilirim böyle. Aa! Aa! Bakın buradan gidebilirim böyle. Aa! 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 Bakın geçtim Allah. Bakın geçtim Allah. Bakın geçtim Allah. Ha, yenemedin ha. Buradan da şey yapalım. Ölebiliyor muyum acaba burada? Ya yuh. Hı. Yine borulu bir yere geldim. Her yerde boru var zaten. Boru boru. Borudan başka bir şey yok bu hayatta. Kaçmaktan bir şey yok zaten. Kaçmaktan bir şey yok ama ben bunları deniyorum. Biraz sonra ölebilirim. Metabolizmam da çalışabilir. Polis gelirse metabolizmam çalışır. O zaman da fena olur. Utanırım. Ay ne ara bin. Aa, 11.000, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 1000. Ne güzel saydım değil mi? Zaten bindeyim. Şoktayım ve bindeyim. Şok bim. Bakın. Şok bim A101. A101 ne demek biliyor musun? Mesela A bir şey gördüm. Ha, puanı 101, tamam mı? Böyle. A101. A100 bin. Bin dedim özellikle. Burada ne oluyor? Aa, bilmiyordum. Bilseydim geçmezdim oraya. Ben zor yaptım ha.
Burası tamamdır. Çok güzel. Biraz sert düşüş oldu ama. Çok sert düştüm iyiyim. Biraz yumuşak işte tamam. Ah, belim kırıldı. Kolum kırıldı. Bacaklarım kırılmasa bari. Bacağım kırmadı. Biraz incildi. <gasps> Sanki buradan geçeceğim. Hadi bin. Ay artık don artık. Hadi kapan. İlla atlamamı istiyorsun değil mi? Haşa! Ama olmuyor ki. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Kardeşim bunu nasıl yaptıysanız bana da söylesenize. Ben de yapayım çünkü. Ah, bir bacak, iki el kırıldı. İki elim kırıldı. Bundan sonra artık bacaklarım kırılırsa. Aha, bir bacak kırıldı. Hayır. İki bacak kırıldı. Sıra geldim kafama. İnşallah kafamı da kırmam. Bir tek kafam kal. Ay gövdem var bir de. Uf. Buraya geleceğim. Karnım delinde. Ya ben bunu yapamıyorum. Ben bunu çözemedim. Ama durmuyor ki. Gövde kırıldı. Sadece kafam kaldı. Gövdem kırıldı. Bir de boynumla kafam var. Sadece artık boynumla kafam var. Arkadaş videomu beğendiyseniz bay bay.